on Haziran Pazartesi, haftanın ilk günü. Bu hafta okulların son haftası efendim. Evlatların gözü aydın, iple çekiyorlar diye düşünüyorum. O yüzden çok güzel bir hafta olsun. Biraz koşturmalı olacak tabii ki. Karne günleri, yıl sonu gösterileri, piknikler, işte vedalar, kalan doğum günleri. Allah'ım siz de benim gibi son haftalarını çocuk doğum günlerini organize olarak geçirmiş bir ebeveyn misiniz? Ben hafta sonları tabii çocuklarımla vakit geçirmediğim için doğum günleri organizasyonlarına anne olarak katılamıyorum ama oğlumun doğum gününü erken doğum günü yaptım hafta sonu. Arkadaşlarıyla doğum günü kutlayabilsin diye yazın doğum günü olan çocuklar için bu da önemli oluyor. Dolayısıyla annelerle şunu konuştuk. Okul kapanmadan üç hafta önce tüm hafta sonları çocuk doğum günlerine koşturarak geçiyor gerçekten. Biz şöyle bir formül bulduk. Size de faydası olursa ne mutlu. Yahu dedik, her hafta sonu bu çocuklara doğum günü yapıyoruz. Aynı çocuklar geliyor, birlikte oynuyor. Birkaç tane hani farklı arkadaş davet ediyoruz sınıf dışında. Dolayısıyla seneye ikişer ikişer toplanıp yapalım bu doğum gününü ya da çocuklar razı olursa üçer üçer. Beraberce kutlayalım, tek bir günde kutlayalım. Bence daha pratik olacak böylesi. Zaten birlikte azıyorlar, geziyorlar, eğleniyorlar. Hem anne babalar için bir nefes alma olur, hem de güzel eğlencesi çıkar. Biz kendi aramızda bu fikri pek bir sevdik. Bilmiyorum size de cazip gelir mi? Böyle küçücük bir öneri vermiş olayım. on Haziran Pazartesi takvimlerimizde, ülkü takviminde bugüne dair herhangi bir özellik belirtilmemiş. Jacques Delille'in bir e, sözü var. Kader akrabalarını seçer, sen arkadaşlarını demiş. Ama ben hayatın içinde de akrabalarımızı seçtiğimizi ve bulduğumuzu düşünenlerdenim. Hemen bilgi kültür takvimine bakıyorum. Bilgi kültür takviminde bir hafta sonuna da göz gezdirmeyi seviyorum. Mesela sekiz Haziran Cumartesi George Orwell'ın distopyanın en seçkin örneklerinden olan romanı bin dokuz yüz seksen dört yayımlanmış. Çok önemli bir eser bin dokuz yüz seksen dört. Hala günümüzde bile etkinliği ve gerçekliği geçerli. Okumadıysanız hazır tatil başlıyorken okuma listenize bin dokuz yüz seksen dördü almanızı çok tavsiye ederim. bin dokuz yüz seksen dördün bir sonraki etabı Murakami'nin bir Q seksen dörttür ama ben onu yaz tatilinde okuma deliliği yapmıştım on bir yıl önce. Ansiklopedi kadar büyüktür sevgili dinleyenlerim. Bayağı büyük bir kitaptır bir Q seksen dört. Ama ben tabii Murakami'ye o kadar hayranım ki o kitabı yazın plaja taşıdım, inanır mısınız? Ve tabii ki haber oldum. Plajda magazin var malum. E, fotoğraf çekiyorlar. Dolayısıyla o zamanlar insanları yanlarındaki arkadaşlarıyla, sevgilileriyle çekerlerken beni ansiklopedi boyundaki o kitapla çekmişlerdi. <laughs> Hiç unutmuyorum. Ve Ceyda sahile ansiklopedisiyle geldi diye haber yapmışlardı. Gerçekten ama muhteşem bir eserdir. Çünkü bin dokuz yüz seksen dört.
George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabı çok muhteşem bir eserdir. O kısadır, çabuk biter. Büyük birader ve düşünce polisi kavramlarını hayatımıza soktu romanda. Ya da o zamanlar hayatımızda vardı. George Orwell bunu yazma cesaretini gösterdi. Ve tek partinin yönetimindeki korku, propaganda ve beyin yıkamayla halkın manipüle edilmesini anlatan bir eser. Murakami de bir Q seksen dörtte muhteşem bir romanla yine onun devamı demeyeceğim ama ben seni gördüm, okudum, etkilendim ve bir yazar olarak bunu üretmek istedim dercesine yazmıştır romanını. Ve tabii bin dokuz yüz seksen dörtten küçücük bir alıntı yapıp hemen güne döneceğim Bilgi Kültür Takviminde. Hiçbir yararı olmayacağını bile bile insan kalmanın çok önemli olduğunu düşünüyorsan onları yendin demektir. Bak bu çok önemli, biliyor musunuz? Yani ben insan olsam ne olur? Ben arabamdan çöp atmasam, ben nazik olsam, ben bilgili biri olsam, ben okuyan, gören, işte eleştirilere açık, eleştiri dinlediğimde saygılı, alan tanıyan, düşünen biri olsam ne faydası var ya demeyin. Çok faydası var. Önemli. Gelelim on Haziran Pazartesi gününe. Tabii Bilgi Kültür Takvimi sanki benim hayatıma böyle bir şeyler gönderirmişçesine. Yine benim için çok önemli eserlerden birinin fotoğrafı var. Bilgi Kültür Takvimi'nde on Haziran Pazartesi gününün sayfasında Gaudi'nin La Sagrada Familia Bazilikası. Hayatımın en güzel eseri diyebilirim onun için. Antoni Gaudi de muhteşem bir adam. Barcelona'ya olan düşkünlüğümü yakın çevrem gayet bilirler. Çok severim. Ama Barcelona'ya düşkünlüğüm Gaudi ve La Sagrada Familia yüzündendir. La Sagrada Familia Bazilikası'na ne zaman gitsem çok garip bir ruh haline girerim. Ama bence görenler herkes için geçerli bu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bugün İspanyol mimar Antonio Gaudi bitirmek üzere olduğu La Sagrada Familia Bazilikası'nın dış görünümüne bakmak için yürürken, yani bu çok acayip bir şey, tramvay çarpması sonucu hayatını kaybediyor. Barcelona'ya yolunuz hiç düştü mü bilmiyorum. Ama seyahat listeniz varsa Barcelona'yı ilk sıraya almanızı sevgiyle tavsiye ederim. Gaudi ile ve eserleriyle tanışmak için. Gaudi tam olarak doğa dostu bir adam, bir deha bence. Yaptığı bütün eserlerin detaylarını doğadan ilham alarak yapmış. Dolayısıyla mesela havalandırma sistemi doğadan ilham alarak, merdivenler keza öyle, camlar, güneşi çok iyi takip etmiş ve güneş ışıklarının eve giriş açısını hesaplayarak camları, eğimlerini belirlemiş ve yaptığı yerler her zaman serin. Yani yazın ortasında bile gitseniz serin ve klima yok içlerinde.
Sagrada di Familia Bazilikası'nın da bütün detayları yine doğadan ilham alarak yapılmış. Tabii ki Gaudi'nin zamansız ölümü sebebiyle bazilika tamamlanmamış, hala da tamamlanmadı ve tamamen bağış yoluyla tamamlanıyor. Muhteşem bir eser. Zaten önünde hep sıra var. Herkes önce La Sagrada Familia'yı görmek istiyor. Muhteşem, muhteşem, muhteşem bir eser. Ben konuşursam bütün yayın konuşurum. En iyisi susayım. Görmenizi sevgiyle tavsiye etmiş olayım. Gün olur asra bedel. Cengiz Aytmatov'un kitabından bir alıntı var. Gitmekle kendinden kaçıp kurtulacağını mı sanıyorsun? Nereye gidersen git, üzüntülerin de seninle beraber gelecektir diyor Gün Olur Asra Bedel kitabında. bin yedi yüz doksan üç yılında bugün dünyanın ilk halka açık hayvanat bahçesi Paris'te açıldı. Keşke açılmasaydı, keşke hayvanat bahçeleri hiç olmasaydı, keşke hayvanları kafeslerin içine koymasalardı. Ee, çok acı acı buluyorum ben bunu ee, ve karşıyım açıkçası. Çocuklarımı da hiçbir zaman götürmüyorum. Bireysel bir tavır olarak alabilirsiniz bu meseleyi. bin dokuz yüz dokuz yılında bugün tarihte telsizle gönderilen ilk S O S sinyali Slovenya adlı İngiliz gemisinden gönderilmiş. Morse alfabesine göre ne şekilde olduğu görünüyor. üç nokta, biraz yukarıda üç nokta, aşağıda üç nokta gibi görüyorum ya da üç çizgi üsttekiler olabilir. İletiminin kolay ve anlaşılır olması nedeniyle seçiliyor. Tek bir karakter gibi ara vermeden peş peşe gönderilen Morse alfabesindeki tek kelimeymiş efendim. S O S. Bilgi Kültür Takviminde de güne dair bilgiler bunlardı. Büyük Saatli Maarif Takviminde Ülker Doğumu Fırtınası diyor ve Dünya Sinemalar Günü diyor. Yaşasın Dünya Sinemalar Günü. O zaman güzel bir film, bu hafta sonunu böyle film hafta sonusu yapmış olduğunuzu diliyorum. Geçtiğimiz hafta sonunu cumartesi pazar ama nereden bileceğiz de yapacağız. Bir de havalar güzelleşti şimdi sinemaya gitmek daha da zor. Ama evde tatlı bir film seyredilebilir bu akşam çocuklarla. Winnie the Pooh seyredebilirsiniz. Biz bu aralar yoğunlukla Winnie the Pooh seyrediyoruz çocuklarla. Çok da seviyoruz. Akıllı insanlar tüm kanunlar kaldırılsa bile yine aynı hayatı sürerlerdi diyor Aristo. Ah Aristo'cum, akıllı insan kaldı mı ki kurallara uymayan insan o kadar çok ki kurallar olmasaydı ne yapardık bilmiyorum gerçekten. Ve efendim son olarak Atatürk takviminde Atatürk Bursa'da müzik okulu konserinden sonra kadın sanatçılarla bin dokuz yüz yirmi altı yılında harika bir fotoğraf çektiriyor ve bu fotoğraf var Atatürk takviminde. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Yarın yine aynı saatte Kafa Radyo'da Ceyda Düvenci ile bugün de bir arada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.